Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de L Park çekeceğiz sizin için. Birinci L Park'tan çıktık. İkinci L Park'ı çekeceğiz. Evet. Arabamız geliyor. Evet, burada. Bizdeki olmazsa olmazlardan bir tanesi pet şişeli dubanın yaklaşık bir metre ilerisinde bir kırmızı çizgimiz var bizim. Bu kırmızı çizgiyi arabamızın arka tekerinin 30 santim geçmesi lazım. 30 santim geçmesi lazım. Evet, yürü yürü. Yürü biraz daha. Yürü, yürü, yürü. Tamam. Burada 30 santim, belki biraz daha fazla oldu ama buradan itibaren tam sağ yapacağız. Geri geleceğiz. Evet, tam sağ yaptık. Geri geleceğiz. Evet, görüyorsunuz. Harika bir park girişi oldu. Şöyle yapalım. Evet. Evet, geçerli bir park oldu. Harika. Bu kadar. L park çekimi de böyle. Çıkışı da oraya çarpmadan önce buradan arabanın aynalarına kadar dik geliyoruz böyle. Dubaya kadar. Sonra tam sağ yaparak dış çıkış yapıyoruz. Ve ne oluyor? Hiçbir dubaya değmeden tam sağ, tam sağ, tam sağ. Sağ, sağ. Arkadaş yabancı olduğu için tam anlayamadı. Tamam, bu kadar.